İyileşecek mi doktor?
Elimden geleni yapacağım oğlum. İstanbul'da kalacak yeriniz var mı?
Kasabadaki doktor bir adres verdi. Kiralık oda bulurmuşuz.
İsabet. Çünkü bütün tahlillerin, bütün tetkiklerin yapılabilmesi için nereden baksanız 1-2 hafta gerekli. Bekleyebilecek misiniz acaba oğlum?
Evet doktor. Kasabayla hiçbir bağımız kalmadı. Buraya yerleşeceğiz. Bir iş bulup çalışacağız.
İş bulma konusunda size yardımcı olabilirim. Bana orijin deri ve kimya sanayini hemen bağla kızım. Evet evet, sahibiyle görüşmek istiyorum. O yoksa ablası da olabilir.
Nişanlı olduğunuza göre ayrı odalarda kalacaksınız demek. Bu oda senin. Bu oda Mahmut kardeşi. Burası da kızımla benim odam.
Kızınız mı?
Öyle ya, söylemeyi unuttum. Senin gibi genç ve güzel bir kızım var benim. Ah, işte o da geldi. Kızım Belkıs. Bunlar da yeni kiracılarımız Nazlı ve Mahmut.
Oh.
Mahmut oğlum, uyuma!
Ha?
Ne duruyorsun oğlum? Hadi işine. Söğüt gölgesi mi burası?
Bağışla usta abla. Nazlı'ma bakıyordum da.
Nesine bakıyorsun? Merak etme, çalışıyor işte.
Çalışıyor ya, maşallah. Onu fazla yorma olur mu ustam? Hasta biliyorsun.
Merak etme, hadi işinin başına.